Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. EDİRNEKAPI Kuş Pazarı'nda ikinci bölümle devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar kanala destek için abone olmayı, videolara da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum ve önerilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Kardeşim kolay gelsin, hayırlı işler. Kardeşim buradaki kuşların e, kaçtan başlıyor? Kaça kadar çıkıyor böyle hani?
Otuzdan başlıyor, üç yüze kadar çıkıyor abi.
otuzdan başlıyor, üç yüze kadar çıkıyor.
Ben vallahi o beyazları var ya, yirmi olsun, şiş olmasa yine satmıyorum. Kıyamadım satmaya hayvana. Sen dedin ya böyle yirmi dedim. Ya yok onun için değil. Abi şişe bak şöyle bu kadar yumurta şiş var.
Ya ne kadar bu? yüz lira abi. Ha? yüz lira.
Kuşları çekiyordum, kaldırdın oradan. <laughs> Kardeşim kolay gelsin, hayırlı pazarların olsun.
Sabuni geliyor. Sarı göğüs geliyor böyle.
Kolay gelsin abi, hayırlı işler.
Benim oğlan buradan birinden şu, şurada topal bir boncukçu vardı. Gitmiş. Baba dedi para versen iki tane beyaz bulayım dedi. yirmi liraya adamdan alacağım yakalamış kuşları dedim. Oğlum yirmi lira kuşlar bir yarak çıkmaz dedi. Neyse kuşları aldım abi. O yirmi lira kuş, on lira tane kuşlar var ya beyazlar. İnan, inan insan inanmaz. dört saatten aşağı iniyordu. dört saat böyle bir oyun kuşu yok hayvanda ya.
Abi kuşların fiyatları kaçtan başlıyor sorması ayıptır?
yüzden başlıyor. dört yüz beş yüze kadar çıkıyor.
Buradakiler. Eyvallah abi.
Kuşları var ya. Altında böyle yavrular var. Bir yavru bakıyor, bir oyun var. Hedefe geliyor kuşlar.
Hadi hayırlı işler olsun, hayırlı pazarların olsun abi.
Kuşları orada basmıyor. Kuşları yakalamış oluyor. Vurmaya
Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Eyvallah. Canlı yayında mıyız?
Yok abi. İstersen açarız, sıkıntı yok.
Medyalık olmayalım.
Biz bizeyiz be abi, kimse yok. Kuşçu camiası, başka kimse yok abi burada. Dayı kuşların buradakiler kaçtan başlıyor, kaça kadar var burada?
Abi sen hayırdır ya? Öyle söylüyor söylüyor gazetelere çıkıyor, televizyonlara çıkıyor. Yok bir kuş bu kadar para bu kadar. Yanıyoruz yani.
Seni çekmiyorum bak, seni çekmiyorum, sadece kuşları çekiyorum.
elli liradan başlıyor işte.
Kaça kadar çıkıyor?
yüz lira, yüz elli lira.
Arkadaşlar buradaki salmada da elliden başlıyor, yüz elli arası değişiyor tane işi.
Yarın bir gün.
Şahin kaldırdı kuşları. otuz beş tane karga var, kırk tane. Sopaya karışık kuşlar. Sopayı bir koyuyorum hepsi bulut.
Hadi kolay gelsin, hayırlı işler. Hayırlı pazarlar olsun.
Hepsi bulut. Yemi bir sallıyorum.
Kadir Baba bir yardımcı olur musun bize be?
Tabii hayatım.
Abi burada kuşlar kaçtan başlıyor abi?
Dostlara şey bir çaya veriyoruz. Bir çorbaya veriyoruz.
Bir çay parasına kuş veriyor arkadaşlar.
Evet. Adam adam olsun.
Canlı yayında. Kadir Efendi canlı yayındasın, medyalık olabilirsin.
Gerisi yalan olsun. Hiç sıkıntı yok. Biz kimleri mutlu etmedik ki? Az mı birolar verdim sana sağlam diye sakat.
Verdi, verdi, verdi.
Körler topallar mı?
Aynen aynen. Körler topallar birbirini ağırlar abi.
İsmail'i tanır mısın?
Koliyi aldı arkadaş Kadir abi. Tamam kardeş, güle güle besle.
Yavrum görüşürüz. Hemen aynen. Çocuk Türkiye'nin gitmediği yer yok. Girmediği kümes yok. Ama burası maşallah. Maşallah. Bu da yedi, yedili yapsın ya.
Şu anda Kadir Baba muhabbete daldı arkadaşlar.
Girdikten sonra giden kuşuna
Bizi unuttu.
yedili yapsın standart yapsın. Gezer. Yedili yapsın ama geniş uçacak. Geniş uçacak. Geniş uçacak. Öyle suratı tırırt tırırt
Kadir Baba.
bir kapatacak aynı hedefler.
Çayın bittikten sonra çay ısmarlarım Kadir Baba. Beni gönder de. Kaçtan başlıyor abi burada? Kaça kadar çıkıyor?
Hayırlı işler abi. Yavrum sağ ol. Kardeşim otuz lira kırk lira adamına göre değişiyor. Güzel insana uygun veriyor.
otuzdu arkadaşlar burası.
Çift tepeler yüz elli lira.
Takımı yüz elli onların. Yani ne diyoruz? otuzdan başlıyor yetmişe kadar burada kuş var tane hesabı.
Aynen aynen aynen.
Burası Kadir Baba.
Burası elli lira, altmış lira, yüz lira, yüz elli lira.
altmış yüz elli arası arkadaşlar burası. Beni söylerseniz arkadaşlar Kadir Baba'yı yolun arkadaşlar bak. Kadir Baba'yı yolun.
Aynen. Yolum yolmayın, saç kalmadı kafada.
Adam seksen yaşında hala saçları var. Benden çok saçları var ya. Yolun arkadaşlar. Şunun saçını başını yolun. Arkadaşlar beni söyleyin, Kadir Baba her türlü size yardımcı olur zaten. Yani üçe beşe bakmaz Kadir Baba. Yani bana faydası olmuştur Kadir Baba'nın. Kadir Baba, beyazların fiyatı kaçtan başlıyor?
altmış ile yüz arası.
altmış ile yüz arası.
Ne alırsan elli lira.
Seç beğen elli T L arkadaşlar. Kadir Babam, normalde verdiğin fiyat mı yoksa bana verdiğin fiyat mı bunlar?
Normal fiyatlar bunlar.
Normal fiyatları ama beni söyleyen olursa
Ta- takım beyazlar olursa yetmiş lira olur. Tek şu yetmiş lira olur. Şu elli lira olur. Şu kırk lira olur. Şu elli lira olur sana. Başkasına yetmiş lira.
birisi geldi, Kuşçu Dadaş'tan geldim Kadir Baba dediği zaman.
Ha.
Şunlara yetmiş dedi ikisine.
Evet.
Onlara ne yapacağım? Benim ismimi verenlere.
Aa, ona çay söylerim.
Ha, üstüne bir de çay.
Kah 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 kah.
<laughs> Kadir Baba buranın güllerinden abi. Arkadaşlar ben devam ediyorum. Kadir Baba var bir isteği.
Sağlığın yok.
Hadi görüşürüz, Allah'a emanet.
Kendine iyi bak.
Eyvallah. Niko Baba telefonda arkadaşlar. Niko Baba telefonda. İşi gücü bırakmış.
Çekim yaptım ya.
Sağ, sağda solda işte bir şeylerle uğraşıyor şu anda.
Yok yok çekim yaptım ya.
Ha ha tabi tabi.
Vallahi çekim yaptım. Daha oradan çekim yapa yapa geldim buraya kadar. Kanalda yayınlayacağız.
Tezgahı kime bırakıyor?
Ha?
Tezgahı kime bırakıyor?
Yeğenlerim var ya. Ona bırakıyorum.
He, arkam sağlam diyorsun.
Çok şükür Allah var yukarıda ya.
<laughs>
Abi ne yapıyor? Bize salma aldık ha tam. Daha baştan başladım, çekim yaptım. Millet böyle baksınlar, görsünler. Para için yapmıyoruz kardeşim, zevk için yapıyoruz.
Zevk için abi.
Ben para kazanmadığını yapmıyorum. Ben zevk için.
Zevk için aynen abi.
Ben açık açık da söylüyorum vallahi. Nasıl gidiyor şimdi? Var mı bir şey?
İyi abi. Hareketlenme başladı zaten. Ondan sonra video. Zaten erkenden geldik. Video çekmedim.
Ben altıda geldim abi her sabah.
Ben açmadığım halde ben saat yedi buçuk, yedi kırk beşte buradaydım. Niko Baba böyle kuşları ufaktan çekeceğim. Ondan sonra fiyatlarını öğreneceğiz.
Ya çekim yaptım ya.
Arkadaşlar e, bilmeyenler için söylüyorum. Niko Baba e, Zeytinburnu'nda.
Abi benim, evet benim kanalımda Ömür Kuşevi Niko. Kırmızı amblem bas, abone ol. Her hafta çekiyoruz ikimiz de kardeşimle.
Evet.
Ben bazen bundan sonra zaten kümeslere geçeceğim. Arkadaşların kümesleri, onları çekeceğim.
Gel benim kümese de gel abi.
Sağ ol, Allah razı olsun. Benim kümesim yok Allah'a şükür. Ben kümes çekiyorum.
<laughs>
<laughs> Benim öyle bir sıkıntım yok. Daha süfta yapmadık ya. Daha süfta yapmadık ha.
Niko Baba. Buradaki kuşların kaçtan başlıyor? Kaça kadar çıkıyor?
Abi inanır mısın? on beşten başlıyor yüz elliye kadar kuş var burada.
Arkadaşlar on beşten başlıyor.
Bak on beş liradan başlıyor yüz elliye kadar kuş var burada.
yüz elliye kadar burada kuş bulabilirsiniz.
Niko abi bir şey soracağım sana.
Zor.
Benim kanaldan geldiler, seni gördüler.
Görsünler.
İndirimini yapacağım mı onlara abi?
Ha yaparım abi. Kârımı almam, aldığım fiyata veririm. Sıkıntı yok.
Arkadaşlar Kadir Baba'dan sonra şunu da şunu bak, saçları çok böyle uzun.
Vallahi kâr almam ama aldığım fiyata da veririm.
Saçları başlarını yolun arkadaşlar bak.
Yolun beni, yolun.
Yolun.
Yolun beni.
Beni söyleyin arkadaşlar. Niko Baba'yı, Kadir Baba'yı.
Hani bana bak. Diyorlar ya işte yüz abone oldum mu, bin abone oldum mu kuş vereceğim. Arkadaşlar hiç gerek yok. Kuşa ihtiyacı olan bin kişi kim yaptıysa, en çok beğeni kim yaparsa ona vermek lazım. Çekiliş de olmaz bu iş. Takip edeceksin.
O da bir mantık.
Çekil, beğenilerine bakacaksın abi. Kim seni beğeniyorsa ona eğileceksin.
O da bir mantık, güzel bir mantık aslında.
Ne öyle bin abone olduğu zaman ben çekiliş. Çekiliş yok abi. Kim beni takip ediyor, kim beni beğeniyor ona vereceksin abi kuşunu.
Zaten onların içinden seçiyorsun ki birine.
Boş ver abi, en güzeli benim dediğim gibi. Yok bin abone oldu mu bir kuş vereceğim bilmem ne.
O da bir mantık.
Ya bırakın bunları ya. En çok kim seni takip ediyorsa, en çok seni kim seviyorsa o adama ver abi. Demek ki seni seviyor. Bu kadar basit. Bunlar üç yüz lira abi. Bunlar elbette. Ve shop'tan alma falan değil yani.
Bak şimdi arkadaşlar şuna üç yüz söyledi. Bizden birisi gelirse kaça yaptıracağız? Niko Baba, bunlara şimdi sen üç yüz söyledin.
Evet. Nasıl?
Bunlara üç yüz söyledi. Duydum. üç yüz lira dedi.
Ha. Evet.
Bizim arkadaşlardan biri geldi kanaldan.
Ha.
Bunları kaça vereceğim?
üç yüz lira.
İndirim yapmayacağım mı?
Bunlar indirimli vaziyette üç yüz şu an.
Biraz önceki adama da söyledi.
Yine üç yüz. Bunlara kar, hiçbir karı yok bunlara. Bunlar başkasına gidiyor.
Yok arkadaşlar gelin. Ben buradayken de hani istediğiniz varsa arkadaşlar beni görürseniz bu adamı bana yapışın.
Ha, yapışın buna. Yapışın buna.
Ben on yirmi ben bundan her türlü kırarım arkadaşlar. Kırar mıyım?
Kırarsın. Seni kırmam. Rahat ol. Senden ayrı gelirlerse kırarım. Kırmam yani. Bana kırmam. Bunlar üç yüz.
Arkadaşlar beni bulacaksınız o zaman buradayken.
Ben size söyleyeyim.
Arkadaşlar biraz uzadık. Diğer salmaya geçeceğim şimdi.
Vallahi kuş almaya gittik. Kuşlar dünya para ha, bakma yemin ediyorum bak. Her attığım kuşa altmış yetmiş milyon para istiyorlar ya.
Evet pahalı biraz abi. Arkadaşlar kanalı e, durduracağım şimdi videoyu arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanal destek için abone olmayı, videolara like atmayı unutmayın. Niko abiye de e, arkadaşlar abone olun.
Abi kalırsa
Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Üçüncü bölümde görüşmek üzere. Bay bay.